Merhaba Galatasaray'ın coşkulu taraftarları. Sizlere heyecan verici özel bir haberim var. Bugün sevgili takımımıza yapılan en yeni katkıyı konuşacağız. Büyük bir sevinçle duyuruyoruz ki Galatasaray'ımıza bir diğer umutlu oyuncu katıldı. Sadece on sekiz yaşındaki genç yetenek, Kırgızistan doğumlu ve iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı sezonunun sonuna kadar bizimle bir profesyonel sözleşme imzaladı. Kulüp resmi açıklaması, umut vaat eden oyuncu Beknaz Almazbekov'un muazzam potansiyelini vurguluyor. Almazbekov, çevikliği, oyun görüşü ve etkileyici teknik yetenekleri ile tanınan çok yönlü bir orta saha oyuncusu. Futbol dünyasında yükselişi dikkat çekici oldu ve imzası Galatasaray forması altında parlayabilecek genç yetenekleri bulma çabamızın net bir göstergesidir. Bu hepimiz için heyecan verici bir an ve Beknaz Almazbekov'un gelecekteki başarımızın önemli bir parçası olabileceğine inanıyorum. Azim, çalışkanlık ve Galatasaray'ın tutkulu taraftarlarının desteği ile kulübümüzün bir efsanesi haline gelebilecek tüm potansiyele sahiptir. Eh, arkadaşlar, kadromuza bu eklemeyi nasıl buldunuz? Yorumlarınızı aşağıya bırakın, beğenmeyi unutmayın ve güncel kalmak için kanala abone olmayı unutmayın. Sizi bir sonraki videoda bekliyorum. Birlikte yol alalım Galatasaray.